Malum Adnan Menderes'in gelmesiyle Türkçe ezan aslına döndürüldü.
Döndürüldü.
Bu süreçte yaşanılanlar, sürecin sonunda ihtilal ve idam mevzu bahis. Bunu bize anlatabilir misiniz bu süreci?
Menderes iktidara geldiğinde ben 10 yaşımdaydım. İlköğretim okulu son sınıftaydım. O süreci çok iyi hatırlıyorum. Engizisyon baskısında olan millet bir nefes aldı. Sevindik. Millet davul zurnalarla karşıladı iktidarı. Bir dönüşümün başlangıcı olmuş oldu. Milletin en büyük bayramlarından birisi oldu. Ve ana muhalefet partisinin karşısında 4'te 3 galibiyetle iktidara geldi Menderes. Menderes bazı milli hareketler, milli şeyler, icraatlar içerisine girdi. Tabii ki bunun da büyük muarızları vardı. Başta Amerika, Rusya, memleketimizin kalkınmasını kendilerine zarar gören büyük ülkeler, Türkiye ölmesin, yaşasın ama bizden de iyi olmasın politikasıyla yönlendiriyorlardı ülkeleri. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Menderes'in getirdiği kendisinden önceki iktidarın milletine yaptığı baskıların teker teker üzerinden kaldırılması bir bayram havası içine soktu ülkemizi ve milletimizi. Tabii ki bunun en büyük şeysi Türkçe ezanı aslına çevirmesiydi. Milletimize bir hayal ve bir hikaye gibi gören insan şeyler, yapılar, derin yapılar rahatsız oldular. Menderes'in de zaten sonunun gelmesine belki de en büyük arız, en büyük sebep ezanı Türkçeleştirmesiydi. Genelde milli olarak icraatına girmiş olan Menderes 1960'a kadar zor dayandı. Bütün entrikalar karşısında boy boy görünmeye ve dikilmeye başladı. 27 Mayıs 1960'a kadar. Yaşım o zaman 20 olmuştu. Yüksekokulda okuyorum Karabük'te. Ve Demirçelik Fabrikaları'nda çalışanıyım öğrenci olarak. Menderes'in idamı söz konusu oldu. 61'de Menderes idam edildi. İdamı haberini Akşam 7 Ajansı ilk defa duyuruyor. Ülkede sadece bir radyo var o zaman. Kerpiçten yapılan evimizin abim Faruk Yalçın'la birlikte sobamızda yakacağız. Akşam yakacağımız şeyi dolduruyoruz. Gong vurdu. Ses geldi. Menderes idam edildi. Orada iki genç olarak oturduk ağladık. Böyle bir hatıramız var. Acı hatıram.
Çok acı.
Bu müfrit zihniyet üzerimize çöktü iyice. Milli olan ne varsa onların üzerine çökmüş oldular. Ta ki onların partileri de vardı.
Şimdi onları sıralamanın anlamı yok.
Evet.
İnsanımız tarafından artık bilinmeyen bir şey değil. Millete o makus hayatı yaşatmaya başladılar yeniden. Sonra partiler kurulmaya başladı. Yine Menderes'in görüşünde olan partiler kendi partilerini kurmaya çalıştılar. Mümkün mertebe kurabildiler. Böyle bir süreçten geçti bizim ülkemiz. Tabii ki daha 70'e kadar çalkantılı siyasi yapılar ülkemizin önemli arızalarından birisini teşkil etti.